Peygamber Efendimizin zamanında aleyhissalatu vesselam üç kişi Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlar. Zaten bu hadis onların üzerinden Peygamber aleyhissalatu vesselam bu hadis söylemiştir. İslam dini kaidelerinden, temellerinden bir tanesi de bu hadistir. Bu üç arkadaş orada giderken birbirleriyle sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Sen niye geldin, sen niye geldin, sen niye geldin, niye hicret ettin? Bir tanesi diyor ki, ben fakirim, Mekke-i Mükerreme'de durumum iyi değildir, halim vaktim iyi değildir. Duydum ki Mekke'den Medine'ye hicret edenler, o Medineli olan ensarlar bir tanesini götürüp kendine kardeş ediyorlar ve ona mal veriyor. Hem Allah rızası için gidiyorum hem de belki de birisi zenginin birisi beni kendine kardeş eder, biraz mal bana verir, bu sıkıntıdan kurtulurum. Demek ki bu adamın iki niyeti var. Bir Allah rızası için geliyor, hicret ediyor, bir de dünya malı için. İkincisi de diyor, ben de bir amcam kızı vardı, birbirimizi severdik. Amcam kızı gitmiş Medine-i Münevvere'ye, kardeşiyle beraber oraya gitmiş, hicret etmiş. Hem yine Allah rızası için geliyor, belki de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam amcam oğluna dese ki beni amcam kızıyla evlendirsin. Hem o hem iki niyetim var bende, hem o amcam kızına belki ulaşabilirim, onunla evlenebilirim ve biraz da Hazreti Resulullah hatırası için. Üçüncüsü diyor, olan evlendiği kız için geliyorum, ne de mal için geliyorum, Allah rızası için geliyorum, kanımın son damlasına kadar Allah rızası için gazalarda bulunacağım ta muradıma erinceye kadar. Ve o üçü Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Peygamber Aleyhisselam o an bu hadisi şerifi okuyor. فَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Her kim ki Allah ve Resulü için hicret etmişse, muhacir olmuşsa, onun hicreti Allah ve Resulü için de Allah Teala ve Resulullah onun mükafatını verecekler. Bu kişi Uhud gazasından, gazvesinden şehit oldu. Bu Allah rızası için giden o mertebeye ulaştı. Ve men kâne hicretu ile dünya yusibuha. Dünya için hicrette eden bir kimse o da muradına erer. Bir tane Medineli çağırıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zenginlerden bir tanesi. Onu da çağırıyor. Bu senin kardeşindir. Götür bununla malını paylaş. O da dünya malına ulaştı. Ötekisi de üçüncü de onu da o kızın abisini çağırıyor. Bu senin amcan oğludur. Kızla o birbirleri seviyorlar. Sen de kız kardeşini bununla evlendir. O da muradına eriyor. Onların niyeti ne? Birisi dünyalık, birisi de bir kadın için. Onların sevapları da ona göre. Ama ötekisi Allah rızası için hasaten o Uhud gazvesinden şehit oldu.